Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Ben Anne adlı Avustralya yapımı bir bilim kurgu gerilim filmini anlatacağım. Dikkat, ileride spoiler olacağını unutmayın. Film önerilerinizi bize yorumlar kısmından bildirebilirsiniz. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız beğeni bırakarak destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Film insan soyunun tükendiği bir distopyadır. Yok olmadan önce bilim insanları dünyadaki popülasyonu artırmak için bir yedek plan yapmıştır. Bilim insanlarının aktif hale getirdiği sığınak Anne adında bir yapay zekalı robot tarafından yönetiliyordur. Kendisine birkaç embriyodan içinden gelecek nesillere koruyucu olabilecek verimli bir insan yetiştirme sorumluluğu verilmiştir. Filmin başında Anne altmış üç bin insan embriyosu içinden yetiştirmek için sağlıklı bir embriyo seçer. Sadece yirmi dört saat içinde bir embriyoyu bebeğe dönüştüren gelişmiş bir cihaz olan gebelik odasına yerleştirir. Bebek yapay rahimde gelişirken tesisin dışında silah sesleri duyulur. Ertesi gün anne geri döner ve yeni doğan bebeği rahimden çıkarır. Çocuğu büyütüşünü kısa anlar halinde izleriz. Kızın ilk yürüyüşünü izler. Ağladığında onu besler ve sevgi gösterir. Boş zamanlarında kız ve anne birlikte origami yaparlar. Anne ona dans etmeyi, yemek yapmayı ve hatta dövüşmeyi bile öğretir. Kız uygun bir yaşa geldiğinde anne onu diğer embriyolarla tanıştırır ve ona dünyadaki amacını anlatır. Birkaç yıl sonra kız artık gençlik çağındadır. Tabletinde sık sık insan videoları izler. Onlardan biri olmasına rağmen büyülenmektedir. Bir gün annenin elinde teknik bir sorun çıkınca kız sorunu kolayca giderir. Böylece anne kızı iyi büyüttüğünü anlar. Her gün bir saat boyunca anne kıza ahlak ve etik dersleri verir. Ahlakını test etmek için varsayımsal sorular sorar. Temel amacı kızını insanlık kavramına alıştırmaktır. Anne yakında kızın nasıl yetiştireceğini ölçecek son bir teste tabi tutacaktır. Bir gece kız uykuya dalmakta zorlanır ve tabletten insan videoları izlemeye koyulur. O sırada aniden elektrik kesilir. Anneyi aramak için dışarı çıkar ve onun da çalışmadığını görür. Elektrik kaybının problemli bir kablodan kaynaklandığını keşfeder. Buna neyin sebep olabileceğini düşünürken bir fare sesi duyar. Kız daha önce hiç canlı hayvan görmemiştir. Heyecanla bir fare kapanı kurar ve kabloyu tamir eder. Elektriğin geri gelmesini beklerken fareyi yakalar ve onu hayranlıkla inceler. Şarj olan anne gelip hayvanları görünce hemen onu alır. Farenin varlığı sığınağın hava kilidi sisteminde endişe verici bir problem olduğu anlamına geliyordur. Sığınağın dışındaki havanın oldukça zehirli olduğunu ve insanları anında öldürebileceğini söyler. İçerideki havanın kirlenmemesini sağlamak için önlemler alır. Fare aynı zamanda potansiyel bir taşıyıcı olduğundan kız her ne kadar karşı çıksa da hayvanı yakar. Birkaç gün sonra kızın doğum gününü kutlar. Akşam yemeğinde meraklanan kız anneye insanların sığınağın dışında hayatta kalıp kalamayacağını sorar. Farenin varlığı annenin öğretilerini sorgulamasına neden olmuştur. Annenin tek bildiğinin dışarıda hiç insan olmadığıdır ve daha önce hiç yanılmadığı için bu düşüncesinin kesin doğru olduğunu iddia eder. O günün ilerleyen saatlerinde kız tesisin hava kilidinden bir ses duyar. Kontrol etmek için yaklaşır ama ilk kapıdan hiçbir şey göremez. Gürültü artınca tehlikeli maddelere karşı giysisini giyer ve kapıyı açar.
İkinci kapıya yaklaştıkça bir droid tarafından vurulduğunu iddia eden dişi bir insanın imdat çığlıklarını duyar. Kız hızla kadına da bir koruyucu giysi kapar. Güvenli bir mesafede kalmak için ilk kapağı kapatır. Sonra girişi açar ve içeri girmesine izin verir. Kapı açıldığında anneye uyarı gelir. Kadın anneye geldiğini haber vermemesi için kıza yalvarır. Kız şüphecidir çünkü daha önce ondan hiçbir şey saklaması gerekmemiştir. Anne gelir ama saklanan yaralı kadını görmez. Ne olduğunu sorduğunda kız yanlışlıkla girişi açtığını söyler. Hatasına ceza olarak hemen son testi yapması istenir. Anne onu bir sınıfa getirir ve soruların yazılı olduğu bir tablet verir. O gittikten sonra kız testi bırakır ve kadını görmeye gider. Yaralı kadın baygındır. Tedbir amaçlı kadının eşyalarını karıştırır ve bir silah bulur. Sonra kadını uyandırır ve ona su ikram eder. Kadın su içmek için maskesini çıkarınca kız ona sitem eder. Bunun üzerine ona dış dünyada herhangi bir kirliliğin olmadığını ve annenin bunca zamandır kendisine yalan söylediğini öğrenir. Kız anneye çaktırmadan kadını sığınağın bir bölümüne saklar. Daha sonra gerekli ilaçları almak için revire gider. Bu arada anne hava kilidinde zehirli maskeyi görür. Kadın annenin maskeyi fırınına attığına şahit olur. Korkuyla çantasındaki silahı arar ama bulamaz. Kız döndüğünde kadın ona gizlice yaklaşır ve silahı sorar. Anneyi droid olarak tanımlamaktadır ve kendisini ondan korumak için silahını istemektedir. Anne sınıfa geldiğinde kızı bulamayınca şaşırır. Kızı kadınla görünce onlara doğru koşar. Kadın ona vurmayı başarır ama kurşun anneye zarar vermez. Anne kadını yakalar ve onu kolayca alt eder. Kız kadının yardıma muhtaç olduğu için buraya geldiğini iddia ederek anneyi durdurmaya çalışır. Anne sorunu anlar ve yaralı kadını revire götürür ancak kızın gelmesine izin vermez. Anne yaralarını sararken kadını sorguya çeker. Ancak herhangi bir cevap alamaz. İşini bitirdikten sonra kıza onu dış dünyanın tehlikelerinden korumak için kontaminasyon yalanını uydurduğunu söyler. Kız bunu duyunca ne diyeceğini bilemez. O günün ilerleyen saatlerinde kız kadının eşyalarını tekrar gözden geçirir ve birkaç eskiz içeren bir defter bulur. Kadına gider, bununla ilgili soru sorar ama kadın onu annenin sorgu için gönderdiğinden şüphelenerek hiçbir şey söylemez. Kız anneyi savununca kadın onu droidlerin insanlara korkunç şeyler yaptığını söyler. Kız daha sonra kadını içeri aldığı için anneden özür diler. Anne şefkatle ona nasihatlerde bulunur ve onu affeder. Kadının sağlığı kötüleşiyordur ama ameliyat için anneye güvenemez. Bu nedenle kız inisiyatif alır ve mermiyi başarıyla çıkarır. Kadın ameliyattan uyandığında kız ona yiyecek verir. Onlar konuşurken anne uzaktan onları izler. Kadın ona defterdeki eskizlerin aile fertleri olduğunu söyler. Kızdan ona söylediği hiçbir şeyi anneye söylememesini ister. Kıza tüm hayatını geçirdiği madenlerde hayatta kalan insanların yaşamını anlatır. Kız, tesisin kamptaki insanlara yardım edecek kadar kaynağa sahip olduğunu, onları buraya getirmeleri gerektiğini söyler fakat kadın bunun yerine kızın kendisiyle birlikte kampa katılmasını ister. Daha sonra anne kıza kadının vücudundan çıkan merminin kendi silahınınkiyle aynı olduğunu söyler. Bu yüzden kendi türünden biri tarafından vurulduğunu düşünmektedir. Kız sonunda teste girer ve başarılı olur. Hediye olarak anne sıradaki yetiştirilecek embriyoyu onun seçmesine izin verir. İkisi sabırla bebeğin doğmasını bekler. Daha sonra kadın kızdan mermileri kendi gözüyle görmesini ve onu insanların mı droidlerin mi vurduğunu söylemesini ister.
Kız isteği yerine getirir ve mermilerin tamamen farklı olduğunu görür. Yani anne ona yine yalan söylemiştir. O sırada iki numaralı embriyo diye etiketlenmiş belge bulur. Dosyaları inceler ve tesiste üretilen ilk bebek olmadığını fark eder. Bazı denekler başarısız olarak etiketlenmiştir. Daha sonra fırını kontrol eder ve bir insan çenesi kalıntılarını görür. Ayrıca deneyin iptal edildiğini söyleyen bir belge keşfeder. Annenin diğer bebekleri öldürmesi karşısında şok olmuştur. Artık ona güvenmiyordur. Kadına koşar ve bulguları anlatır. Kız daha sonra kadınla kampa kaçmaya karar verir ancak önce kardeşinin doğmasını ister. Böylelikle onu da yanında götürebilecektir. Ertesi gün kız kaçmak için gerekli eşyaları toplarken anne onu suçüstü yakalar. Anne kızın planını bilmiyormuş gibi davranarak onu kandırır ve mutfağa götürür. Kızı mutfağa kilitler ve kadını sorgulamaya gider. Kız kapıya kimyasal püskürterek oradan çıkmayı başarır. Kadın ve anne kavgaya tutuşur. Kız yangın alarmını çalıştırınca annenin dikkati dağılır. Kadın kızı bulur ve kardeşini almadan kaçmaya ikna eder. Anne onları durdurmaya çalışınca kadın kızı rehin alır ve anneyi tehdit ederek kapıyı açmasını söyler. Anne kızın zarar görmesini istemediği için bunu yapmaya mecburdur. Kadın ve kız kaçmayı başarır. Çorak topraklar ve dış dünyanın tuhaflığı kızı sinirlendirir ve kadına saldırır. Kadın mümkün olan en kısa sürede sığınak bulmaları gerektiğinde ısrar eder ve tekrar koşmaya başlar. İnsan öldüren droidler peşlerine düşer. Droidlerden kıl payı kurtulurlar. Kadın kıza droidlerin altı ay önce mısır topladığını söyler. Ondan önce insanlar çok zor nefes alıyordur. Büyük kargo konteynerları olan bir plaja ulaşırlar. İlk başta kız denizin güzelliği karşısında büyülenir ama sonra kadının bahsettiği kampın kargo konteynerları olduğunu fark eder. Kadın sonunda niyetini açıklar ve kamptaki insanların yiyecek eksikliğinden dolayı çıldırmaya başladığını, bu yüzden yıllar önce oradan kaçtığını söyler. Kız şok olur ve onunla birlikte geldiği için pişmanlık duyar. Fazla düşünmeden tekrar tesise kaçar ancak girişte karşılaştığı birkaç droid muhafız onu silah zoruyla durdurur. Anneden bahsettiğinde daha fazla sorgulamadan içeri girmesine izin verirler. Anne kızın güvende olduğuna sevinir ve onu kardeşini görmeye çağırır. Kız sakinleşince anne nihayet ona varlığının gerçek amacını açıklar. Kızdan önce birkaç insan yetiştirilmiş ve onları dış dünyaya göndermiştir fakat onların kötülük yapıp kendi aralarında savaşabileceklerini hiç düşünmemiştir. Çocukları insanlığı ikinci kez yok edecekmiş gibi göründüğünden onları durdurmak için önlem almış ve droidleri görevlendirmiştir. O andan itibaren kız gibi etik insanlar yetiştirmeye karar vermiştir. İkisi yeni doğan bebeğe sevgiyle bakarken kız ona bulduğu insan kalıntılarını sorar. Anne daha kendini açıklayamadan bebeği kucağına alır ve onu tuzağa düşürerek tesisten kaçmaya çalışır. Dışarıdaki droidlere uyarı gider ve giriş kapısına üşüşmeye başlarlar. Kız anneye silah doğrultup droidleri geri çekilmelerini emretmesini ister. Anne kendisinin ve diğer droidlerin aynı görüş ve bilinci paylaştığını, kardeşini bırakıp gitmekle kalıp onu büyütmeye yardımcı olmak arasında bir seçim yapmasını söyler. Kız annenin kendisini yetiştirerek görevini çoktan yerine getirdiği konusunda ısrar eder. Çocuğu kendi başına yetiştirerek yeteneklerini ona gösterme olanağı ister. Droidler sakinleşir. Anne görevini artık tamamladığı için kızdan kendisini devre dışı bırakmasını ister. Kız annenin işlemcisine ateş eder ve onu öldürür.
İnsanlığı yok olmaktan kurtarma sorumluluğu artık ondadır. Kız kadının tıpkı anneye benzeyen bir droidle buluştuğunu görür. Kadının da kızın potansiyelini ortaya çıkarmak için annenin yetiştirdiği çocuklardan biri olduğunu öğreniriz. Filmin sonunda kızı bebek kardeşine ninni söylerken ve diğer embriyoları kontrol ederken görürüz. Bunun gibi daha fazla video için abone olun, bildirimleri açın ve kanala yardımcı olmak için bir beğeni bırakın. İzlediğiniz için teşekkürler.